Çözüm Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Drone görüntüsünden de izlediğiniz gibi denize çok yakın bir mesafede mükemmel bir deniz manzarasına sahip ince işçiliklerle işlenmiş çok güzel bir villanın tanıtımına geldik. Bu villanın fiyatını duyunca ben de çok şaşırdım. Eminim sizler de çok şaşıracaksınız. İyi seyirler. Arsa üzerinde iki adet villa mevcut. Size göre sağ tarafta olan villamızın tanıtımına geldik. Villamız üç basamak sonunda bahçe seviyesine ulaşıyor. Burada engelli girişi detayı güzel düşünülmüş. Villamız sol tarafımızda bahçe verandası mevcut. Burayı isterseniz üstünüzü kapatabilirsiniz. Kış bahçesi şeklinde kullanabilirsiniz. Buyurun, villamızın bahçe alanı, toprak alanı mevcut. Villamızın giriş kapısı burada. Villamızın giriş kapısından girdikten sonra sol tarafta bizi yaklaşık bir otuz metrekare ışıl ışıl dizayn edilmiş bir salon karşılıyor. Renkleri çok güzel düşünülmüş. altmışa yüz yirmi fayanslarla dizayn edilmiş. Direkt veranda alanına, bahçe alanına çıkabiliyorsunuz salondan. Buradan da ince bir deniz manzarası mevcut. Merdiven altında şöyle ben göstereyim. Tuvaletimiz mevcut. Giriş kapısından girdiğimizde sağ tarafta mutfağımız bizi karşılıyor. Burası da yaklaşık on dört on beş metrekare var. Çimstone tezgah. Renkler çok güzel şekilde dizayn edilmiş. Villamızın birinci katına çıktığımızda merdiven detaylarını da gösterir misin? Çok güzel şekilde ışıklandırması yapılmış. İnce detaylar. Birinci kata çıktığımızda sağ tarafında küçük çocuk odası ya da misafir odası olarak değerlendirebileceğiniz on üç on dört metrekarelik bir oda bizi karşılıyor. Sol tarafımıza geldiğimizde yaklaşık yirmi yirmi bir metrekare balkonu olan ana yatak odası bizi karşılıyor. Balkondan da zaten görebiliyorsunuz deniz manzarasını. Yanında da tuvalet, banyo mevcut. Çok güzel ışıklandırılmış. Çok güzel renklerle dizayn edilmiş. Çamaşır makinesi yerimiz burası. Termosifon yerimiz burası. Villamızın ikinci katına çıktığımızda yine aynı merdiven detayları mevcut. Duvarlarda ışıklandırmalar mevcut. İkinci katıma çıktığımızda sağ tarafımızda bizi yine bir tuvalet banyo karşılıyor.
Sol tarafımızda yine bizi çatı katı oda karşılıyor. Burası da yaklaşık ortalama on dört on beş metrekare var. Buradan da terasımıza çıkış var. Buranın da üstünü pergoleyle kapatabilirsiniz. Güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Videonun başında da bahsettiğim deniz manzarası. Deniz ayaklarınızın altında. Çok yakın bir mesafede. Maksimum iki yüz metre var. Başta da söylediğimiz gibi mükemmel bir deniz manzarasına sahip, çok güzel işçilikle, çok güzel renklerle dizayn edilmiş lüks bir villanın tanıtımını yapmaya çalıştık. Villamızın satış fiyatı sekiz milyon beş yüz bin T L. Açıklama kısmındaki numaradan beni arayın, detayları konuşalım. İyi günler.